Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Solar Smash'la karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sıradaki dünyamız Gadiem'ydi herhalde ya. Gadiem, hatırlamıyorum fazla ismini ya. Bayağı saçmaladım iyice bunun ismini söylemek için. Neymiş ismi? Ganimede. Böyle bir dünya mı varmış? Ee, evet. Dünyamız böyle bir şey. Acaba işte Türk bayrağı çizsem nasıl olur? Çok güzel olur ya. Şöyle. Türk bayrağı olmadı ki. Bu ne ya? Baştan al dünyayı. Şöyle. Bu Arap Cumhuriyeti oldu. Doldur doldur. Dur bir yeniden başlatalım koçum. Sıra e, bugünkü videonun adını ne koyacağımı buldum. Şimdi e, arkadaşlar kara delik saldırısı yapacağız. Şimdi yani ismini bulamadım hala. Bakın bu neymiş? Doldur başlat şimdi az yerlerini. Kardeşim. Evet. Evet. Küresel ısınma oldu. Bugünkü dünya durumumuz arkadaşlar. Kömür dünyası. Kömür dünyasında e, bir patlama oldu. Bu patlamada en az hiçbir kimse yaralanmadı. Sadece dünya yaralandı. Tabii ki kapkara oldu. Dur şunu eski haline alalım. Onları başladı. Hemen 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 hemen. Evet. Hiçbir şey olmadı gibi. Hiçbir şey olmadı. Evet, hiçbir şey. Güneş burada, evet, güneş burada. Ee, sonra ne atabiliriz? Ay atabiliriz. Kastı. Bakın arkadaşlar. Kara delik ayları yutuyor. Aa! Ne oldu az önce? Bakın arkadaşlar. At şuraya. Oho. Şöyle doldur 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 doldur. Ve arkadaşlar bin izlenme olmuşuz. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de yirmi bir abone olmuşuz. Abone olan kişilere de teşekkürümü buradan iletiyorum. Ee, dün arkadaşlar e, şey var. Benim bir tane arkadaşım var. Bir de abim var yanımda. Dün Brawl Stars oynuyorduk. Ee, şöyle bir şey oldu. sekiz kupa alıyoruz. altı eksiyoruz. beş eksi, dört eksi falan filan hiç fark etmiyor. Yiyoruz işte. Ondan sonra alıp ver yapıyoruz yani. Al ver kaç. Sonra ne bilelim. Sonra bir de şey var arkadaşlar. Ee, ne alaka? Ay ayla mı çarpışıyor ya?
Aya vurduk. Ee, sonra sekiz biti maksadım ee, bugün. Artık karakter çıkmıyordu. Ben de dedim artık maxlayayım şu karakteri dedim. Maxladım. Zaten karakter çıkmıyor. Efsane oranı var sırf. Ay ay diyorum ya, şey halkası. Kara delik halkası. Şurayı değilse var, çok güzel olmaz mı? Hemen devam edelim. Birazcık bir dünya inceleyeceğim arkadaşlar. İncelemem ee, Hades neymiş? Hades'i inceleyelim arkadaşlar. Bugünkü Gadyeme. Tamam. Tam değiştir dünyayı, değiştir, değiştir, değiştir. Fazla ev. Oha, burada yaşanılır mı? İlginç. Mor dünya. Şöyle bir şey yaparsak nasıl olur? Şöyle bir tane vur. Bak bu zamanı yavaşlatacağım. Benim buna ihtiyacım yok. Derme işlemi başlatıldı. Şak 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 şak. Huu! Bir tane arkadaşımız benden korku oyunu çek demiş. Sağ olasın. Ee, e, korktum. Çekemedim işte, normal bildiğiniz korku oyunu. Aradım, düşündüm, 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 taşındım, taşındım. Bir şey bulamadım. Ben de dedim boş ver, solar smash çekeyim, belki başka bir gün çekerim dedim. Hmm, garipti. Yani arkadaşlar korku oyunu bulamadık, bulamadıkça yani bulamadıkça ben ne çekeceğimi bilemiyorum. Ee, başka zaman başka oyunlar da çekerim diye düşünüyorum. Zaten ee, hangi oyunu güncelleme gelirse elimden geldiği kadarını göstermeye çalışacağım. Bazı oyunları da gösteremiyorum. Tabletim almıyor. Sağ olsun benim tabletim küçücük bir şey. Ee, birkaç yıl diyecektim. Ah, derim zaten de. Ee, yirmi bin ya da bilmiyorum. Bir abone sayısında işte tam bilmiyorum, bilmiyorum da e, arkadaşlar. Oda vlogu yani oda ya da ev vlogu atarsam tableti zaten göstereceğim. Oda vlogunda da ev vlogunda da böyle bir şey olduğunu size göstereceğim. Küçücük bir şey işte.
Neden biliyorsun bunu?
Videoyu durdurayım ya da durdurmayayım. Durdurmayayım.
Helal olsun çocuğa suçlu.
Hemen şöyle vuralım. Vur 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 vur. Uzaylı ne acaba bu ne?
Halam diyecek anne sırtın yere gelmez daha.
Yok.
Çocuğa yetişti.
Duvarda elek mi olur? El kızı melek mi? At şöyle. Bir tane şundan yağdır kardeşim. Çocuk adam dam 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 dam. Çocuk adam çocuk adam dam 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 dam. Çocuk adam çocuk adam. Kanka ne altında giyiyorsun?
Yaralarımı sarılmayalım. Özlediğimi değmesinler, öldüğüme sevine, gördüğüme sevmesinler durdu. <laughs> Kalkancılar gitti. Nerede solucan? Bir de şunu atalım. Bir de şunu atalım. Bakın izleyin. Dünya patlayınca bunlar da patlıcan olacak. Dünya patlayacak. Bunlar bir teker teker patlıcan oldu işte. Bana bir patlayacak bir pizza yap var ya. Ee, Burada hamur dünyası. Hamur dünyasında patlıcan olur benim bildiğim kadarıyla. Tabii ki uyduruyorum arkadaşlar, sakın ee, Google'a yazmayın. Vur vur vur. Uzaylı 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 gönder gönder gelsin mi? Press press. Düşmanıma. Evet, tablet çökebilir. Kendimi riske atamam. Kendimi riske atamazdım arkadaşlar. Hmm, istediğim zaman gösterebilirdim de tabletim yani çöker diye korktum. Sağ olsun her şeyden de korkuyorum. Biz, bizim böyle e, biz böyle ne olacağız? Devam edelim. Ne yapıyorsunuz ya? Üf, video ortasında. Hemen şöyle. Ee, arkadaşlar bu videoyu kısa yaptığım için özür dilerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, dediğim gibi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bay bay.